İngiltere hükümeti göçmenlik şartlarında on dört Ekim iki bin yirmi beş tarihi itibariyle yeni güncellemeler getirdi. Aslında bu daha öncesinden yapacağını söylediği güncellemelerdi. O yüzden de çok fazla şaşırtmadı açıkçası. Bu güncellemeler arasında en önemli bizim için İngilizce seviyesinin yükseltilmesi. Bu videoda bu güncellemeler nedir, ne zaman yürürlüğe girecek ve detaylarını hep birlikte konuşacağız. Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Evet, İngiltere hükümetinden yepyeni bir güncelleme geldi. Hükümet zaten göçmenlerle ilgili yapmak istediği planlamaları White Paper'da, yani Mayıs iki bin yirmi beşte söylemişti ve aşama aşamada her iki üç ayda bir bir kısmını yürürlüğe geçirmeye başladı. Temmuz'da ilk değişiklikleri e, duymuştuk. Şimdi de ikinci değişiklikler geldi on dört Ekim iki bin yirmi beş tarihinde. Bu güncellemelerden ilki ve bizim için de en önemlisi İngilizce seviyesinin yükseltilmesi. E, şu ana kadarki olan İngilizce seviyesi B birdi. Şimdi onu B ikiye yükseltiyorlar. Ve bu açıklamayı yaparken de İçişleri Bakanı'nın kullandığı cümle bütün göçmenlerin A-level İngilizce bilmesini istiyoruz diyor. I E L T S'ten altı alınması gerekiyor bu İngilizce seviyesini geçebilmek için. Bu değişiklik sekiz Ocak iki bin yirmi altı tarihiyle yürürlüğe girecek. Eğer ki o tarihe kadar vize başvurunuz varsa hala B bir üzerinden kriterler geçerli olacak arkadaşlar. Ve şunu da ekleyeyim, bu benim anladığım kadarıyla ana vize başvurusu yapan kişiye ait istenen bir seviye. Çünkü daha öncesinden white paper açıklanırken dependentlardan şu ana kadar istenmeyen İngilizce de artık istenecek denmişti. Ama bu İngilizce seviyesinin yükseltilmesi ile ilgili yazı çıkartılırken sadece A-level İngilizce isteniyor. Yani üst düzey bir İngilizce isteniyor. O da B ikiye denk geliyor bizim anladığımız kadarıyla. Ama dependentlar hakkında herhangi ekstra bir şey söylenmemiş. Çünkü White Paper'da dependentlardan A bir İngilizce, yani başlangıç seviyesindeki İngilizce istenecek diye belirtilmişti ama konuda herhangi bir açıklama olmadı. Bilmiyorum, belki de sekiz Ocak iki bin yirmi altı tarihinde bunlar istenen şartlar gov nokta U K'ye artık geçtiği zaman orada daha detaylı e, bilgilere ulaşacağız diye düşünüyorum. İkinci değişiklik mezun vizesine geliyor arkadaşlar. Mezun vizesi İngiltere'de e, okuyan öğrencilere mezun olduktan sonra verilen iki yıllık bir e, vizeydi. O, onun süresi yirmi dört aydan şimdi on sekiz aya düşürülecek.
Ve bu değişiklik de e, Ocak iki bin yirmi yedide geçerli olacak arkadaşlar. yirmi altı değil, iki bin yirmi yedide geçerli olacak. Bu sürenin kısaltılmasının ben öğrenci vizelerini etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü İngiltere'de e, diyelim ki yüksek lisansınızı yaptınız veya ünü-, e, bir üniversite e, okudunuz, lisans yaptınız. E, lisansınız, eğitiminiz bittikten sonrasında da e, on sekiz aylık bir vize sizin burada hani yerleşmenize, e, iş bulmanıza fayda sağlayacak bir zaman olarak değerlendiriyorum. Yani mezun vizesindeki bu kısaltma bence, e, o kadar da hani negatif de algılanabilecek bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Bir sonraki değişiklik yine öğrenci vizeleriyle alakalı. Öğrenci vizelerinde istenen maddi yeterlilik yükseltilecek. Yani İngiltere'ye gelen öğrencilerin İngiltere'de kendi geçimlerini sağlayacağını dair istenen garanti, e, o maddi yeterlilik kısmı yükseltilecek. Yani bunu da tabii ki de, e, vize koşullarını, e, çok etkileyeceğini düşünmüyorum. İngiltere'ye gelmek isteyen, okumak isteyen öğrenciler için, e, bence çok daha hani zorlayıcı bir değişiklik değil. Bir sonraki değişiklik ise, e, İngiltere'deki iş yerlerinin yurt dışından getirdiği, e, göçmen çalışanları için hükümete ödedikleri Immigration Skills Charge'ın yüzde otuz iki oranında yükseltilmesi. Bu yükseliş, evet, çok büyük bir yükseliş. Yani yüzde otuz iki <laughs> oranı gerçekten böyle bir düşününce hani, e, yüzde otuz iki çok büyük bir, e, oranda, e, yükseliş. Fazla yükselişi de şey olarak açıklıyorlar. E, bu Skilled Worker vizesi çıktığından beri, e, bu, e, vergilendirmede, bu Skills Charge'larda zaten hiçbir şekilde yükseliş olmadığı için şu anda bu kadar yüksek bir, e, yükseliş yapıyoruz, arttırma yapıyoruz diyorlar. Ama tabii ki de asıl amaç İngiltere'deki iş yerlerini, e, yurt dışından çalışan getirmek yerine İngiltere içerisindeki kişilere yönlendirmek. Zaten kademe kademe hep bu Skilled Worker vizesini zorlaştırma ki, e, daha fazla göçmen gelmesin. Zaten asıl amaç İngiltere'ye gelen göçmen sayısını, e, kesmek. Bu yüzden de şartları zorlaştırarak bunu engellemeye, e, çalışıyorlar. Bu sayıyı düşürmeye çalışıyorlar. Son güncelleme ise yetenekli göçmenleri ve girişimcileri İngiltere'ye çekebilmek. Kullanacağı vize tiplerini daha cazip hale, e, getirmek. Bunların arasında tabii Global Talent Visa var, Innovator Founder Visa var. Bir de High Potential Visa var. Bu High Potential Visa, e, dünyada üst sıralarda olan üniversitelerden herhangi birinden mezunsanız onların bir listesi var. E, gov nokta U K'den ç-, e, check edebilirsiniz ama bu üniversiteler arasında Türkiye'de bir üniversite yok. E, bu üniversitelerden mezunsanız mesela, e, İngiltere'ye geçici vize olarak iki yıllık gelebilirsiniz. E, Global Talent'a sanat, e, teknoloji veya akademik anlamda belli kriterleri olan bir vize tipi. Bunları karşılıyorsanız İngiltere'ye yine bu vize tipiyle gelebiliyorsunuz. Innovator Founder Visa ise İngiltere'de daha önce yapılmamış bir iş fikriyle ve önü açık pazarda ilerleyebilecek olan bir iş fikriyle İngiltere'ye gelebileceğiniz bir vize tipi. Yani çok kısa kısa olarak bahsettim. Bunların detaylarını gov nokta U K'den daha detaylı bakabilirsiniz. Bu vize tiplerini kolaylaştırıcı bir takım güncellemeler yapacaklar ama tabii bunların hani çok detayı belli değil. Bunları da herhalde iki bin altı, iki bin yirmi altı yılında daha net bir şekilde, e, göreceğiz. İngiltere'nin istediği göçmenlerin sayısını kesmek, o kısımda özellikle skilled worker vizesinin alan kişilerin sayısını düşürmek istiyorlar ama, e, tabii ki de biz her zaman yetenekli göçmenlere, girişimci, ileriye dönük, e, stratejileri olan, e, göçmenleri her zaman tabii ki de ülkemize istiyoruz. Hatta onlar daha da çok gelsinler demeye getiriyor. Yani buradan kısıp aslında bu taraftan yükseltmeye çalışıyorlar. E, bunların da detaylarını iki bin yirmi altıda göreceğiz arkadaşlar. E, özetle on dört Ekim iki bin yirmi beş tarihinde yayınlanan güncellemeler bunlardı. E, konuyla ilgili daha detaylı, e, okumak isterseniz ben, e, resmi sitelerin, e, linklerini video açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Oradan sizler de detaylıca inceleyebilirsiniz. Tabii ki de herkesin merak ettiği şey, e, süresiz oturuma ne olacak, onunla ilgili bir gelişme var mı diye. Onunla ilgili herhangi bir gelişme yok. Yani iki bin yirmi beş sonuna kadar da onunla ilgili bir gelişme almayacağız. E, bakalım iki bin yirmi altıda bizi neler bekliyor? Zaten düşünecek olursak, e, white paper'da yapmak istedikleri şeylerin e, zaten büyük bir kısmını gerçekleştirdiler yani bu yıl içerisinde. E, zaten geriye de bir tek hani, e, süresiz oturumla ilgili, e, detaylar kaldı. Onlar da iki bin yirmi altıda ne zaman gelecek bekleyeceğiz. Videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Ee, beni daha yakından takip etmek içinse sosyal medyada iki tane profilim mevcut arkadaşlar. Alisa U K Advisor'da daha çok vizelerle alakalı güncellemeleri, e, paylaşıyorum. E, diğer hesabımda ise kendimle alakalı Londra'da neler yapıyorum, nerelere gidiyorum, o tarz paylaşımlarım oluyor. Eğer ki vizelerle ilgili kendi durumunuza özel görüşmek isterseniz benden birebir de danışmanlık alabilirsiniz. Randevu linkimi videonun açıklamasına bırakıyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.